Dım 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 dım. Ahmet'im bakıyor musun benim ekranıma? Arkadaşlar herhalde Ahmet Emir birisi. Ahmet Emir ne oldu? Birisi mi aradı?
Evet, arası, arası, arası.
Ahmet Emir bu arada şarjım 2, o yüzden her an kapanabilir. Arkadaşlar.
Tamam.
<clears throat> O yüzden chat'e A yazıyoruz. A.
Aras sen videoda duyamıyor ki arkadaşlar. Sesini duyuyorlar.
Tamam bak A. A G G G G. What?
Aşkım diyor ki, takımı bir kişiye söylüyor.
Survivor tam. Vallahi ben yapmadım. Ben erik ver erik erik. Eriğe gıcık oldum. Hayır.
Aras galiba. Hayır.
Kim benim arkadaşıma yazdı onun kafasını balyoz geçireceğim. Beklesinler. Hayır. Senin intikamını alacağım. Senin intikamını alacağım.
Neyse ben yeniden
Hayır.
açacağım. Ya ben ya. Allah Allah.
Kim yazdı arkadaşıma ya? I am sorry, but go. Ne diyor bu? Ben üzgünüm.
Boş ver.
This is uy. Uy, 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 uy. Kim benim arkadaşımı öldürdü bakayım. Şimdi onları yapma zamanı geldi. Gelin bakayım siz. Ben şuradan bir bıçağımı alıp geliyorum. Bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin. Hayır, bıçağımı alamadım.
Aa, bana I'm sorry o yapmış galiba.
Evet, o yazmış. Şu an sen neredesin?
O benim ya.
Bu ne ya?
Ne?
Aa, ben bu oyunu Survivor'dan gördüm zaten. İlk bölümde çıktı.
Hayya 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 hayya.
Ay çok sıkıcı. Şimdi ben ne yapacağım burada?
Bilmem. Konuşuruz böyle. İstersen.
He, seni izliyorum Aras şu an.
<clears throat> Allah mı?
Yok.
Kim benim arkadaşımı vurdu bakayım? Onlara bir tane ben bir sopa dövüşü yapacağım.
Aras şuraya çıkacağım. Buraya çık yukarı.
Çıkın, daha oyun başlamadı ki. Daha oyun baş.
Oraya doğru oraya bak. Ve oraya vur. W'ye bak. W. Çık çık çık. Bölgenin birbirine zıpla zıpla. Vurma sana. O uçmaya başladı.
Vallahi benim adam.
En çok kalan kazanır.
Yere oturtun şunları. Oturtun. Oturtun. Oturtun şunu.
Ortada durman lazım. Full ortada durman lazım.
Tamam.
O siyah yerde. Kimseye vurma, o zaman ben sana vuracak. Oo, evet ben.
Çak. Bir şey soracağım benim.
Sen kazanacaksın.
Alayını pat pat patlayayım. Alayını patlatırım. Bu burayı patlatırım. Bu. Hadi hadi hadi. Bam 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 bam. Bunları sak sak sak. Bunları bam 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 bam. Alayı bam bam bam. Bam bam bum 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 bum. Bum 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 bum. Hadi ya. Hadi.
Arkadaşlarımla
Ben bir şey söyleyeyim. Benim adam kalkmıyor.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın Aras'ın videolarına.
Ahmet Emir, sen de kanal açar mısın? Sen de kanal açmayı düşünür müsün? Sen de ileride kanal açar mısın sence?
Açalım hayırlısı. Babamın kamerasını aldık.
Çok pahalı.
Göstermeye gerek yok. Ben çok tek başıma duruyorum ya.
İstersen şarjım bir bu arada, şarjım bir.
Ya.
Arkadaşlar demek istediğim bir şey varsa son kez de, çünkü şarjım biri bitebilir hemen.
Abone ve like atmayı unutmayın. Ben birazdan gidebilirim.
Evet. Senin intikamını alacağım Ahmet Emir. Senin intikamını alacağım.
Bu video bitince bu video simulator'a gireriz. Ben yazarım sana yukarıda.
Tamam mı? Tamam gideriz. Bir tane daha video çeker miyiz? İşiniz yoksa.
Evet, bir daha videosu çekelim. Annenin telefonundan alırız.
Hani telefon düşün ikinci.
Benim zaten şarjım az. Şarjım olunca bir video çekeriz, tamam mı? Ben seni ararım.
Tamam. Tamam ara. Ben de o sırada videosunda yakında oynarım.
4. Evet, olabilir.
Gemi yaparım.
Hatta ben bir tane bir sabah videosu çektim. Ne oldu söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Böyle gemi yaptım. Sonra karaya çarptım.
Aras beni görüyor musun orada? Aras? Gördün mü beni?
Gördüm. Vallahi gördüm. Gördüm. Bakın arkadaşlar mouse'la göstereyim ama orada ama gitti. Gitti.
Bir de Squid yapıyormuş böyle geliyor.
<laughs> Gerçekten.
Vallahi geliyor. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben Juri. Benim adım Buri.
Ben rüya gidiyorum ben vallahi şurada.
<laughs>
Aras son yaptığı yani kim şey yapmış? Soru yazan kim?
Song.
Satyr Klodis.
Ne? For
Satyr Klodis nerede?
something close. O elendi. O elendi. Tabii ki Atlantis o.
Helal.
Kız eleyelim. Erik ve Erik, Erik, Erik.
Aras görüyor musun beni?
Evet, evet.
Vallahi oturmuş oynuyorum.
<laughs> Tek izleyici o.
Neyse bakıyorum ya.
Evet, evet, tek izleyici sensin.
Alem rahat. Alem rahat.
Adamlara çok değişik kelimeler yazıyorum. Şimdi izle. Yeah. Kim yazdı beni ya? Yes. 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 Ahmet Emir, o kıza oy versene. O kıza oy versene. Ahmet Emir, ona ver, ona. O kıza ver, o kıza ver.
Veremem ki ya Aras, ben eğlendim ya.
Curi, o zaman sen niye buradasın?
İzliyorum işte.
<laughs>
Aras bak ne gönderdim. Aa,
Bu arada bunları ben ne yapayım? Bizi Acun bizi buraya niye getirdin? Biz burada ne yapacağız? Bunu ağırlık olarak kaldıracak mıyız? Değil mi? Go.
anlamadım.
Ben ne anlamadım. Ne yapacağız şimdi?
Zıplamaya çalış bakalım.
İki tuş arkadaşlar, mouse ve laptopun tuşuna basıyorum. Hiç kimse beni yemez.
Tren 100 yolunu uçak gönderen
Parmağım kırıldı. Yok.
Aras gelmeye çalışıyorum, gelemiyorum. Acun abi izin vermiyor.
Oraya koruma kalkanı yapmış herhalde. Bu arada ben o yenildi.
Aras benim kapatmam lazım.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar. Ahmet bu arada telefon şarj olsun biraz. Telefon çok ısınmış. Bay bay. Bay bay. Yo. Erkekler gibi başlasın herifle. Ben bu eriği sabahtan beri elemeye çalışıyorum ama hala bu son kim ya? Son yapık. Dur arkadaşlar. Ne haber yazayım? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buraya boşluk bırakalım. Ne haber? Sana yazmıyorum zaten. Ne herifi isteniyor? Sizi yakacağım ya. Yakacağım. Yakacağım sizi. Yakacağım. Ama ben suya gireceğim ve sizi yakacağım. Bu arada 3 kişi kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlı. O parayı ben alacağım. Sonra onlarla Robux alacağım. Tamam mı? Tamam mı? Bak ben çıkışta para vereceğim 25 milyon. Tamam mı? Tamam mı? Ama bana oyun kazandırsan. Tamam arkadaşlar. Kesinlikle hile hurda yok. Kesinlikle hile hurda. Ne yazalım? B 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 B. Oo, bir dakika. Survivors you. Survivor sen de. Jury win. Arkadaşlar jüriler oy verecekmiş. Kim kazanırsa o kazanmış olacakmış. Yanlış anlamadıysam. Ben telefondan baksam mı acaba? Neyse zaten birazdan başlıyor. You're up. Your time is your up. And it is a cat. Aa, Ahmet Emir geri geldi. D D D L L. Ahmet ne haber yazayım? Yazıyorum. Ahmet yazayım ilk önce. Ahmet.
Anne. Anne. Çekim başladı mı Acun? Acun çekim başladı mı? Baba. <laughs> Haber. Haber. Acun. Aras yazdım mı? Nerede? Survivor iyi. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım herhalde, yanlış bilmiyorsam. Doğru. Ben. Aras yazdım adı. Kim kazandı? Kıya. Aya. Ateşin içine duralım. Oh. Kıya. Survivor'ı kazandım. Aya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha çok bu videonun gelmesi için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Yeah.